Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bu dersimizde inşallah namazın önemi ve namazın içerisinde okumuş olduğumuz salli barik duaları ve tehiyyatın önemi üzerinde duracağım. Evet, kainatta en, en yüksek hakikat imandır. İmandan sonra namazdır buyuruyor Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri. Çünkü Allah'a iman eden elbette ona itaat edecektir. Cenab-ı Hakk'a olan itaati de gösteren namazdır. Dolayısıyla kişi namaz kılmakla Cenab-ı Hakk'a hem iman etmiş olduğunu hem itaat etmiş olduğunu gösterir. Ve namaz bütün ibadetlerin envaını, hepsini içerisine alan külli bir ibadettir. Ve sadece insana has ve insan insanın insanlığının hakikatini gösteren bir ibadet şeklidir. KUR'AN-I KERİM'DE NAMAZ emreden ayetler üzerinde duracağım. Sonra namazın rükünleri ve kıraatları, bütün bunlar KUR'AN-I KERİM'DE nasıl bize emredilmiştir? Yine beş vakit namaz KUR'AN-I KERİM'DE nasıl emredilmiştir? Ve tahiyyattaki dualar ve salavatlar niçin orada okunuyor ve hikmeti nedir? Bunun üzerinde duracağız. Evvela şunu ifade edelim. Salat, namaz kelimesinin kökenine baktığımız zaman KUR'AN-I KERİM'DE namaz salat olarak geçer. Yani Kur'an'da namaza salat adı verilir. Salat ise dua etmek, Cenab-ı Hakk'a yaklaşmak ve onun rahmetini celbetmek manasını ifade eden geniş manaları vardır. Namaz kelimesi Farsça olup biz Türkler Farsçadan bu kelimeyi aldığımız için salate namaz diyoruz. Salat KUR'AN-I KERİM'DE günde beş vakit ve kırk rekattır. Bunlar sabah dört rekat, öğlen on rekat, ikindi sekiz rekat, akşam beş rekat ve yatsı ve vitir olarak on iki rekat olarak kılınır. Böylece namaz ilk vahiy ile beraber, yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Hira mağarasında İkra bismi rabbikellezî halak ayeti kerimesiyle beraber vahiy başlayınca Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hemen o günün e, o gün içerisinde Cebrail Aleyhisselam kendisine geliyor ve namaz kılmayı öğretiyor. Yani Cebrail Aleyhisselam abdesti evvela ayağını yere vuruyor ve oradan çıkan sudan abdest alıyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki bak ben ne yapıyorsam sen de öyle yapacaksın. Abdesti güzel bir şekilde aldıktan sonra sonra iki rekat namaz kılıyor. Ve Peygamberimiz buyuruyor ki işte Cenab-ı Hakk'a ibadet bu şekilde yapacaksın. Ve ilk olarak yine o namazda okunması için Fatiha suresini Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam öğretiyor. Onun için Fatiha suresinin bir rivayette iki defa, bir rivayette de üç defa nazil olduğu ifade edilir. Birincisi zaten ilk Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a namazı öğrettiği zaman Cebrail Aleyhisselam o zaman namazı okuması için Fatiha suresini öğretmiştir. Sonra yine Fatiha suresi ayrı bir şekilde nazil olmuştur. Yine Miraç'ta Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Fatiha suresi Amener Resulü ile beraber nazil olduğu yine ifade edilmektedir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam e, Hicret Bi'set'in onuncu senesine kadar, yani Miraç hadisesine kadar, Miraç mucizesine kadar iki rekat olarak namazlarını kılıyordu ve bu namazların vakitleri de yoktu. İstediği zaman istediği şekilde kılıyordu ve ikişer rekat olarak kılmaya devam ediyordu ve nafile, farz şeklinde değildi. Cenab-ı Hakk'a olan ibadeti, itaati bu şekilde gösteriyordu. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Müslüman olanlara namaz bu şekilde ne yapıyor? Kılmalarını tavsiye ediyor ve kıldırıyordu. Daha sonra Miraç'ta beş vakit namaz farz kılınmıştır. Ve bu beş vakit namazın nasıl kılınacağı, hangi vakitlerde kılınacağı da vakitlerin başı ve sonu yine Cebrail Aleyhisselam tarafından Peygamberimize bizatihi uygulayarak gösterilmiştir. Kur'an-ı Kerim'de namazı emreden pek çok ayet vardır. Bunların otuz tanesi zekatla beraber zikredilmiştir. Bunun dışında da namazla ilgili olarak pek çok ayet-i kerime Cenab-ı Hakk'ın namaz ibadetine vermiş olduğu önemi ne yapıyor? Gösteriyor. Yüce Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da özellikle Bakara suresinin ilk ayetlerine baktığımız zaman Bismillahirrahmanirrahim. Elif la mim zâlike lâ raybe fîh hudel lil muttaqîn ellezîne yu'minune bil gaybi ve yukîmûne salâte ve mimmâ razaknâhum yunfikûn buyuruyor. Bakın burada Cenab-ı Hak imandan sonra namazı ve zekatını yapıyor, emretmiş oluyor. Yine Ya eyyühellezîne âmenû isbirû ve sâbirû ve râbitû derken Cenab-ı Hak yine sabırla, namazla Cenab-ı Hak'tan yardım istemeyi ne yapıyor? Emrediyor. Yine Cenab-ı Allah namaza kalktığınız zaman yüzlerinizi ve dirseklerinize kadar ellerinizi ve başınızı meshederek ayaklarınızı yıkayın ayeti kerimesiyle de abdest almayı ne yapıyor? Hem tarif ediyor hem de emrediyor. Şimdi abdest ve gusül gibi ibadetlerin hepsi temizlik, bununla ilgili pek çok ibadetler namaz kılmak içindir. Yani namazı kılan bir insan abdest alır, namazı kılan bir insanın gusletmesi farzdır. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın huzuruna hadesten taharet etmiş şekilde çıkmanız gerekir ki bu gusül ve abdest demektir.
Yine Cenab-ı Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da namazı bitirdiğinizde Allah'ı ayaktayken, otururken, yan üzeri yatarken Cenab-ı Hakk'ı zikredin buyurarak yine namazla ilgili bir ayet-i kerime. Yine ey iman edenler Allah'ı çokça zikredin. Ya eyyühellezine âmenü zikrullaha zikren kesira ve sebbihuhu bukreten ve asîlâ buyurarak sabah akşam Cenab-ı Hakk'ı tesbih edin buyuruyor. Sabah akşam namaz, Cenab-ı Hakk'ı tesbih etmek ne anlama geliyor? Yine sabah namazını kılmak ve akşam namazını kılmayı ne yapıyor? İfade ediyor. Yine Cenab-ı Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da Fesubhanellezî hîne tumsûne ve hîne tusbihûn ve lehul hamdu fis semâvâti vel ardı ve aşiyyi ve hîne tuzhirûn buyurarak burada dört vakit namazı ne yapıyor? Emrediyor. Bakın burada bu ayeti kerimede sabah namazı, akşam namazı, öğle namazı ve yatsı namazı ifade ediliyor. Başka bir ayet-i kerimede de Cenab-ı Hak orta namazı diyerekten salat-ı vustayı ne yapıyor? Emrediyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu salat-ı vustanın da ikindi namazı olduğunu ifade ediyor. Çünkü ikindi namazı öğle namazı ile akşam namazı arasındaki namazdır. Orta namazıdır. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam e, Hendek Savaşı'nda düşmanların hücumunda ikindi namazını e, bu savaş esnasında kılamadığı için onlara beddua ediyor. Diyor ki e, müşrikler bizi diyor orta namazı kılmamızı engelledi. Dolayısıyla Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın orta namazdan, Kur'an-ı Kerim'de geçen salat-ı vustadan kastedilenin ikindi namaz olduğu ne yapmış oluyor? Bu şekilde anlaşılmış oluyor. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam e, farz namazlarının vaktini ve erkanlarını gözeterek edasına devam edin. Bilhassa orta namazı, ikindi namazına devam edin diyor ve Allah'a itaat ederek namaz durun diye Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor. Yine Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah akîmüs salate li zikri buyuruyor. Yani beni anmak için namaz kıl. Şimdi bu ayet-i kerimede Cenab-ı Hakk'ı zikretmenin ancak namazla olduğunu anlıyoruz. Çünkü namaz kılmakla Cenab-ı Hakk'ı zikretmiş oluyoruz ve zikrin en değerlisi, en önemlisi namaz kılmaktır ki Yüce Allah yine Kur'an-ı Azimüşşan'da Ankebut suresinde namazı dosdoğru kıl, çünkü namaz insanı hayasızlıktan ve kötülüklerden alıkoyar. Allah'ı zikretmek, Allah'ı anmak elbette en büyük ibadettir buyuruyor. Şimdi burada İnne salate tenha anil fahşai vel münker ve le zikrullahi ekber. Namaz sizi her türlü kötülükten alıkoyar ve namaz en büyük zikirdir. Ankebut suresinde Cenab-ı Hak bu şekilde namazın en büyük zikir olduğunu ne yapıyor? İfade ediyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam namazın önemini anlatan bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor.
Birinizin evinin önünden bir nehir aksa ve o nehirde her gün bir kişi beş defa yıkansa onda kirden eser kalır mı? Sahabeler diyorlar ki ya Resulallah elbette kalmaz. İşte diyor beş vakit namaz böyledir. Beş vakit namazı kılanın büyük günahları hariç küçük günahları tamamen temizlenir. Onda günahtan eser kalmaz buyuruyor. Onun için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kılınan namazlar iki namaz arasındaki işlenen günahları kefarettir, affettirir buyuruyor. Onun için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bazı şikayetler geliyor. Mesela deniyor ki falan şöyle yapıyor, filan böyle yapıyor, filan efendim münafıktır falan tarzında ifade şikayetler geliyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki o namaz kılıyor. Namaz kıldığı için Cenab-ı Hak onu affedebilir diyor. Katiyen onlar hakkında böyle konuşmayın diye Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam namaz kılanın hakkında aleyhinde konuşulmaması gerektiğini, onların küçük günahlarını Cenab-ı Hakk'ın affedeceğini ne yapıyor? İfade ediyor. Evet, namazın on iki tane farzı vardır. Bunların altısına namazın şartları denir. Yani namaz kılmaya hazırlıktır. Altısı da rükündür. Dolayısıyla bu namazın içerisindeki yapmış olduğumuz farzlardır. Bunların farz ne demektir? Cenab-ı Hakk'ın KUR'AN-I Kerim'de emretmiş olduğu şeylere farz denir. Dolayısıyla namazın bütün o on iki tane farzı Cenab-ı Hak tarafından Kur'an-ı Azimüşşan'da emredildiği için farzdırlar. Şimdi bakıyoruz. Birincisi hadesten taharet. Bu abdest almak ve gusül abdestidir ki KUR'AN-I Kerim'de ayetlerle sabittir. Sonra necasetten taharet. E bu da KUR'AN-I Kerim'de geçiyor. Çünkü Cenab-ı Hak elbiseyi temizle buyuruyor. Temiz bir şekilde giyin ve Allah'ın huzuruna o şekilde çık. Dolayısıyla bu da Cenab-ı Hakk'ın emridir. İstikbali kıble zaten bütün e, camilerde biliyorsunuz e, mihrabın üzerinde yazılıdır. Nedir? Fevelli veçke şatral mescid-i haram. Siz namaz kılacağınız zaman Mescid-i Haram'a yönelin. E bu Cenab-ı Hakk'ın emridir. Sonra niyet, e namaza kalktığınız zaman diyor. Bu niyettir. Ve bir de burada ne var? Efendim iftitah tekbiri vardır ki Cenab-ı Hak ne yapıyor? Kur'an-ı Azimüşşan'da yine iftitah tekbirini ve Rabbeke fekebbir, Cenab-ı Hakk'ı tekbir getirerek an diyerekten ne yapıyor? Emrediyor. Evet. KUR'AN-I Kerim'deki ayetlerle sabit olan hükümler farzdır. Dolayısıyla namazın rükünleri de, namazın şartları da KUR'AN-I Kerim'de geçmektedir. Yine mesela şimdi KUR'AN-I Kerim'de bakıyorsun iftitah tekbiri için Cenab-ı Hak ve Rabbeke fekebbir buyuruyor. Rabbini te- tekbir getir. E nerede getirecek? Allahu Ekber diyerek ne yapıyoruz? Namaza başlıyoruz. Bu Cenab-ı Hakk'ın emrine uygun olduğu için farzdır. Diğer tekbirler ise Peygamber Aleyhisselatü Vesselam her rükünün öncesinde e, ne yapıyor? Allahu Ekber diyerekten rükûa, Allahu Ekber diye secdeye, Allahu Ekber diyerekten kıyama ne yapıyor? Kalkıyor. Bunlar da sünnet olmuş oluyor.
Yine kıyam için mesela ayakta durmak. Bu Cenab-ı Hakk'ın emridir. Gönülden boyun eğerek Allah'ın huzurunda durun. Ayeti kerimesi bakın Allah'ın huzurunda ayakta durmayı ne yapıyor? Emrediyor. Yine kıraat, gerçi kıraat kelimesi KUR'AN-I Kerim'de geçmiyor ama tilavet olarak KUR'AN-I Kerim'de geçer ve Kur'an'ın birçok yerlerinde de e, kıraat kelimesi ne yapıyor? Geçiyor. Ve Yüce Allah namazda nasıl KUR'AN-I Kerim okuyacağımızı da bize anlatıyor. Diyor ki namazda diyor sesini çok yükseltme, çok da kısma. Bu ikisi arasında orta bir yol tut. Onun için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ne yapıyor? Diyor ki sen kendin işitebileceğin kadar, başkasını da rahatsız etmeyecek şekilde ne yapacaksınız? Kılacaksınız. Şey, namazda okuyuş yapacaksınız. Yani namazdaki kıraatları bu şekilde okuyacaksınız. Dolayısıyla bakın bütün bunlar KUR'AN-I Kerim'de geçiyor. Mesela rükû konusunda Cenab-ı Hak buyuruyor ki namazı dosdoğru kılın, zekatı verin ve rükû edenlerle beraber siz de rükû edin. Bakın burada rükû emrediyor. Yine secde ayeti kerimesi mesela KUR'AN-I Kerim'de Alak suresinin sonunda secde et ve Allah'a yaklaş buyuruyor. Dolayısıyla bakın secde yapılmadan, rükû yapılmadan, kıyama durulmadan ibadet yapılmaz, namaz kılınmaz. Yine mesela kaide ahiret için e, ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam yine KUR'AN-I Kerim'de sen ettehiyyatı okuduğun veya oturduğun zaman senin namazın tamam olmuştur e, ayeti kerimesiyle ne yapıyor? Cenab-ı Hak bunu bize emretmiş oluyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da namazların sonunda daima oturmuş, ettehiyyatı okumuş ve okumasını ashabına emir buyurmuştur. Zaten daha e, gelecek e, bölümlerde de biz e, ettehiyyatı neden okuyoruz ve salli bari neden okuyoruz? Bunun üstünde duracağız. Ettehiyyatın okunmasına gelince biliyorsunuz ettehiyyatı iki şekilde rivayet edilmiştir. Biri İbn Mesud'dan, birisi de İbn Abbas'tan rivayet edilmiştir. İbn e, Mesud'dan rivayet edilen e, ettehiyyatı da ettehiyyatı lillahi ve salavatı ve tayyibat şeklindedir. Esselamu aleyke eyyühen nebi ve rahmetullahi ve berekatüh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühü şeklindedir. Bir de İbn Abbas'tan rivayet edilen vardır ki ettehiyyatü el mübarekatü es salavatü et tayyibatü lillah diyerekten geçer ve Şafiiler bunu okurlar. Bediüzzaman Said Hazretleri de bunu esas alıyor ve ettehiyyatü el mübarekatü es salavatü et tayyibatü lillah diyerekten ettehiyyatı okuyoruz. Ve Bediüzzaman Hazretleri bunu esas almış ve bunun izahını yapmış. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bana böyle öğretti diyor. Ve İbn Abbas da bu şekilde rivayet ediyor.
Ettehiyyatü kelimesinde kelime-i şehadet bulunduğu için, yani eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh veya eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Bu şekilde geçen iki rivayette bu şekilde geçiyor. Bunun için kelime-i şehadet bulunduğu için buna teşehhüd denmiş. Yani son oturuşa teşehhüd denmiş. Bu teşehhütte ne yapıyoruz? Ettehiyyat okuyup kelime-i şehadet getirmiş oluyoruz. Hmm. Salavat-ı şerife okumamızın sebebi de yine Cenab-ı Hakk'ın emridir. Çünkü Yüce Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da İnna Allahe ve melâiketehu yusallûne alen nebi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ buyuruyor. Yani bak Cenab-ı Allah ve melekleri peygambere rahmet ederler. Dua ederler. Yani rahmet duasında bunu rahmet ederler. Çünkü salavat demek Cenab-ı Hak'tan rahmet, meleklerden dua ve müminlerden de yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatini talep etmek manasındadır ki ey iman edenler siz de diyor salavat getirerekten Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a teslim olun. Dolayısıyla Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a rahmet duası manasında salavat getirmek bu şekilde farzdır. Farzı, bu farzı nasıl ifade ediyoruz? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Cebrail Aleyhisselam'a soruyor. Diyor ki Cenab-ı Hak salavatı emrediyor. Bunu nerede okuyacağım deyince Cebrail Aleyhisselam kendisine Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid salavatını öğretiyor. İşte diyor bunu okuyacaksın. Peki nerede okuyacağız deyince Ettehiyyattan sonra okuyacaksın diyor. Şimdi namaz ibadeti ilk önce Cebrail Aleyhisselam tarafından ilk vahiy ile beraber ne yapıldı? Öğretildi. Ama rükünleri ve buradaki okuyuşlar, okunacak dualar, okuyacak ayetler bunların hepsi daha sonra nazil olduğu için namaz zaman içerisinde tekamül etmiştir. Dolayısıyla Miraç'tan sonra Ettehiyyatü'yü ve bu İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi ayet-i kerimesi nazil olduktan sonra da salavat-ı şerifeleri okumak ne olmuştur? Cenab-ı Hak tarafından emredilmiştir. Onun için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu okuyor ve İmam-ı Şafii'ye göre teşehhütte salavat getirmek farzdır. İmam-ı Azam'a göre de vaciptir. Vacip de farz manasındadır. Burada Allah'ın salatı müminlere rahmet, inanan insan ve meleklerin de e, salatı da dua manasında olduğunu ifade edelim.
Ve yine Kur'an-ı Kerim'deki okuyuşlara geliyoruz. Mesela Euzubillahimineşşeytanirracim diyoruz değil mi? İşte Euzubillahimineşşeytanirracim dememizi Cenab-ı Hak emrediyor. Şöyle buyuruyor. Feyda kara'tel Kur'ane festaiz billahi mineşşeytanirracim. Kur'an okumaya başladığınız zaman, başlayacağınız zaman Allah'ın rahmetinden kovulmuş olan şeytanın şerrinden Allah'a sığının. Yani festaiz billahi mineşşeytanirracim bu bir emirdir. Peki biz ne, bu emre nasıl mukabele ediyoruz? Euzubillahimineşşeytanirracim diyerekten. Yani Cenab-ı Hakk'ın bu emrine bu şekilde imtisal ediyoruz. Neden mesela Cenab-ı Hak besmele çekin dememiş de efendim şeytanın şerrinden Allah'a sığının demiş? Çünkü defi şer celbi nefe racihtir. Onun için önce şerri def edeceksiniz, sonra menfaatleri celbedeceksiniz. En büyük şer nedir? Şeytanın vesvesesidir. İnsanın imanını çalar, şüphe getirir kalbe, akla. Dolayısıyla bu şüphelerden kurtulmak için Cenab-ı Hak ne yapıyor? Evvela diyor şeytanın şerrinden Allah'a sığının, sonra Kur'an okuyun. Onun için biz namazda ne yapıyoruz? Euzu'yu çekiyoruz, sonra Bismillahirrahmanirrahim diyerekten Fatiha'yı okuyoruz. Bu Cenab-ı Hakk'ın emri. Yine mesela Subhane Rabbiyel Azim diyoruz. Tesbihlerde, yani rükûda. Neden diyoruz bunu? Çünkü Cenab-ı Hak Fesebbih bismi rabbikel azim buyuruyor. Yani azim olan Rabbinin ismini tesbih et. Nasıl edecek? Cebrail Aleyhisselam öğretiyor. Diyor ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a rükûda Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim diyeceksin. Cenab-ı Hakk'ın bu emri bu şekilde ifa edilmiş olacak. Yine secdede mesela Subhane Rabbiyel A'la diyoruz. Neden diyoruz? Çünkü Cenab-ı Hak Fesebbih bismi rabbikel a'la buyuruyor. Sebbih isme rabbikel a'la buyuruyor. Dolayısıyla bakın burada biz de Subhane Rabbiyel A'la diyerek ne yapıyoruz? Bu emre imtisal ediyoruz. Bunu nerede okuyoruz? Secdede. Neden? Çünkü Cebrail Aleyhisselam Peygamberimize öyle öğretti. Onun için namaz Cenab-ı Hak tarafından emredilmiş. Nasıl kılınması gerektiği yine Kur'an-ı Kerim'de ayetlerle emredilmiş. Cebrail Aleyhisselam bizzat uygulayarak göstermiş. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da bunları uygulayarak ne yapmıştır? Ümmetine öğretmiştir. Ve buyurmuş ki sallu kema ra'aytumuni usalli. Ben nasıl namaz kılıyorsam siz de o şekilde kılın. Dolayısıyla namazın bütün rükünleri, okumaları, bütün bunlar Kur'an-ı Kerim'de emredilmiştir. Evet. Tahiyyat duası ise, ettehiyyat duası ise miracın bize hediyesidir. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam miraca çıktığı zaman malum Cenab-ı Hak'la mükalemesi vardır. Çünkü Cebrail Aleyhisselam belli bir noktaya kadar Sidre-i Münteha'ya kadar götürüyor Peygamberimizi. Sidre-i Münteha'dan ileriye diyor ki ben buradan ileriye bir adım atamam. Atarsam yanarım. Ya Muhammed diyor, bundan sonra yol senindir. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam oradan ne yapıyor? Sidre-i Münteha'dan Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıkıyor.
Keyfiyetini bilmediğimiz bir şekilde. Ve melekler ve Cebrail Aleyhisselam Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam Cenab-ı Hak'la konuşmasını işitiyorlar ama görmüyorlar. Çünkü rü'yet, yani Cenab-ı Hakk'ı görmek sadece o beka aleminde. Çünkü Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam bu dünyadan, yani fena aleminden Miraç ile ne yaptı? Beka alemine geçti. Beka alemine geçtikten sonra Cenab-ı Hakk'ın rüyetine mazhar oldu. Dolayısıyla o beka alemine geçmek ancak Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a has olduğu için Cenab-ı Hak ne yaptı? Rüyetini ona mazhar kıldı. Cebrail Aleyhisselam da melekler de sadece konuşmayı işittiler. Ve Cenab-ı Hakk'ın bu o, Peygamberimiz olan konuşmasını işittikten sonra Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah katındaki derecesini, Cenab-ı Hakk'ın Peygamberimize olan rahmetini müşahede ettiler ve hep beraber Cenab-ı Hakk'ın yine ilhamıyla Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah dediler. Dolayısıyla bu mükaleme ne oldu? Bizim namazımızda okumamız gereken bir e, dua haline gelmiş oldu. İşte bunu hikmetini ve bundan sonra okunacak Salli Barik duasının önemini de e, Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin altıncı Şua ismini vermiş olduğu Risalesinden okumaya devam edeceğiz inşallah.